Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Nijer'deyiz. Dünyanın en fakir ülkelerinden bir tanesi burada. Sosyal medya bağışçılarımız sizlerin göndermiş olduğu bağışlarla inşallah burada 24. etap su kuyularımızın açılışlarını gerçekleştireceğiz. Rabbim bu hayrınızı kabul eylesin. Siz nasıl ihsan ettiyseniz Rabbim de size hem dünyada hem ahirette ihsan eylesin. İşlerinizi kolaylaştırsın. Hazreti Peygamber yoldaşınız olsun, şefaatçiniz olsun inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah'ım sen buraya ihsanda bulunan kardeşlerimize ihsan eyle. İşlerini kolaylaştır. Hem dünyada hem ahirette onlara yardımcı ol. Onları cennete alaya al. Kevser havuzunun etrafında toplanmalarını nasip eyle. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Yerden selamlar.